Arkadaşlar merhaba. Kıyıya vurmuş hazinesinin haritasının nerede yer aldığını söyleyeceğim. Harita üzerinde Cüceler Diyarı'nda Alberik Adası var. Şurada küçük bir ada var. Buraya ulaştığınızda şu dondurduğunuz çarkın altında harita mevcut. Burada kıyıya vurmuş hazineyi alabilirsiniz. Cevabını bulduğumuzda onu da kayda ekleriz. Arkadaşlar kıyıya vurmuş hazinesiyle devam ediyoruz. Hazineyi aldığımız kaydı gösterdik. Onun peşine hemen ekleyeceğim. Ejder kıyısına geliyoruz. Bu tarafından girdim. Harita üzerinde burada Ejder kıyısı. Artık oyuna hakimseniz sağ tarafına doğru devam ediyoruz. Şurada iskelet var. Onun altında burada parlıyor. Haritayı almadan, yani hazine görevini almadan buraya gelirseniz hiçbir şey bulamazsınız. Bu şekilde hazineye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kıyıya vurmuş hazine haritası tamamlandı. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.